Evet, herkese yeni bir günden, yeni bir videodan, annemin apartmanından selam olsun diyelim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz, hamdolsun. Şimdi annemden e, koltuğun yastık kılıfını alacağım arkadaşlar. Kapı çarpacak zannettim. Bir de aha asansör bozuk. Aa, bir de şey, Yaren'in şöyle çantası, onu getirdim. Unuttukları vardı. Ne diyecektim size? Koltuk. Hafta sonu eniştem aradı, onun arkadaşıydı çünkü dükkan sahibi beyefendi. Demiş ki ben garanti veriyorum, bu kumaştan normalde çok memnunuz. Yine aynısı döşensin. Eğer bir sıkıntı olursa demiş bu sefer gerekeni yaparız demiş. Annem de ablam da işte kardeşim herkes tamam dedi. Yani kumaşı şimdi yollayacaklar. Artık o arkadaş Kayseri'den ne zaman gelirse koltuk döşenecek. Evde yapacak, üç saatte oluyormuş. Yalnız oy, bu asansör niye bozuk acaba? Öyle yani, ben çarşıya ineceğim. Onu hemen vereceğim. Bugün sosyete var, belki sizlerle beraber gideriz. Arabayı çamurlu yere park edeceğim için böyle beyaz kabanı giydim ama botları giymedim. Neyse birazdan buluşuruz hadi. Nefes nefese kaldım. Şimdi bu asansör birkaç gündür böyle bozukmuş. Birisi kalmış galiba. Şunu aldım da poşete de koymak hiç aklıma gelmedi. Annem böyle yapıyor. Kızlar da burada ya. Ben bu renk istemiyorum <laughs> diyor. Dedim anne öyle bir renk şansın yok maalesef. Çünkü bir tek oturma yerini böyle döşeyecekler. Kayseri'den gelecekler ve üç saat içinde evde yapacaklarmış. Annem de rengi istemiyorum diyor. La ilahe illallah. Neyse koştur koştur ilk bunu vereyim. Sonra işlerimi halledeyim. Dönüşte buraya uğrayacağım inşallah. Çok hareketli başladık güne. Araba neredeydi? İleride.
Şimdi bıraktım. Bakalım iki ayda mı gelirler, üç ayda mı gelirler? Artık Kayseri'den ne zaman gelirlerse. İki kere arabanın yanına gittim. Koltuk işini hallettim. Daha sonra bir iş daha hallettim. Onu evde açıklayacağım. Kollarım koptu. Yorumlara şöyle bakıyordum. Bugün Hatice kardeşimin doğum günüymüş. Biz sahilde buluşmuştuk kendisiyle, ablamla beraber. Buradan doğum gününü kutluyorum. Nice sağlıklı yıllar. Bugün Hatice ile birlikte doğan bütün arkadaşlarımın, ablalarımın, kardeşlerimin aramızda varsa sizlerin de doğum günü kutlu olsun. Şimdi yoruldum ama şeye gideceğim. Sosyeteye bir gideceğim. Yeni yerini de sevmedim ama bir bakalım. İşlerimi hallettikten sonra da biraz dolaşıp anneme çıkacağım. Sosyete pazarına, bu yeni yerine ikinci gelişim. Çok gelemiyorum artık. Çünkü böyle rampaya. Şimdi göstereyim size. Bazen yerini soranlar oluyor. Acılık Camisi. Onun önünde yedi A var. Hemen şura müftülük galiba. Kalabalık ha. Bak bu alan dar ya. O yüzden kalabalık işte. Neyse ben şöyle bir bakacağım. Çantalar falan. Şöyle uzak çekim yapayım da. Bakalım neler varmış. Renk de güzel. Şöyle bakın. Peluş terlikler yüz elli lira. Şunlar var yüz lira. Yarın ne çok alırdım. Ablamda böyle bir şey vardı bu hafta yüz lira. Bunlar da galiba yüz. Burası da mı yüz beyefendi?
elli.
elli mi? elliymiş. Ama kaç numara bu?
Fatih, burada dört yüz lira para var. Fatih.
Çok şey yok seçenek, renk seçeneği yani.
Tamam oğlum, dört tane.
otuz yedi. Ama elli lira iyiymiş. Gezerin hem de ha. Şuna bir bakayım. kırk bir numara. Ama küçük gözüküyor. Şu güzelmiş aslında. Büyük mü olur ki bana? Ben otuz dokuz giyiyorum. Bunu alsam mı ki? Ya da şöyle var. Bu, bu da kırk bir. Bunlar kırk bir yazıyor ama bayağı büyük. Küçük gözüküyor. kırk diyor. Aa, bu hiç kırk gibi değil ki. Neyse bir bakayım da. Yelekler.
Ne kadar peynir abla?
Anam kız şuna bakın. Allah'ım bunun tatlılığına bakar mısınız? Yerim seni ben ya. Hele buna. Ay her şeyin küçüğü ya. Ben çocuk eşyalarını çok seviyorum ya. Yaren de çok güzel giydirirdim var ya. Baksanıza.
Ay buna bakın. Bu ilk doğduğunda bence küçücük. Çok güzeller ya, bayıldım. Şöyle ama diğer çarşamba pazarındaki kadar çok bir şey yok. Yine de bir dikkatli bakayım. Belki benim istediğim bir şeyler vardır. Ama yok. Bu arada hayırlı olsun, burnum akmaya başladı. Havlular da güzel. Aa, bizim abi burada. elli lira olmuş yastık kılıfları. Ha, durun bakalım. Burada böyle beğendiğim, istediğim bir şey bulursam.
Yarım metre fiyatına verin. İşte yarım metre istiyorsun ya sen. Yarım metre fiyatına vereyim sana.
Bak siyah.
Bu böyle parça. Abla. Bunu şeyler yok. Bu seksen bu fazla.
Boş ver ya diyor kızlar. Öyle değişik dikkatimi çeken olmadı. Ben burada bir kere beğenmiştim. O ondan sonra gelmedi. Orada ne bakıyorlar? Örtü. Tövbe, ne kadar ses var. Tövbe estağfurullah. Pijamacı en sevdiğimiz. Aa, bizimkilerden kumaşı. Telefonda <laughs> görüntülü aramış abla da ayıcıklıyı mı arayayım diye, aman alayım diye soruyor. Polarlar. Bunları Batman'da çok giyerdim. Annem bana ta Zonguldak'tan yollardı. Ev sobalıydı ya. Şimdi hayatta giyemem. Orada ne var o kadar bağırıyorlar acaba? Bakayım. Herkes bakıyor, seçiyor. Ben hiçbir şey bulamadım. Vallahi. Açık çarşıya gideceğim. Bir çanta bakacağım oradan. Ee, başka butiğe gideyim. Bir üst bakacağım. Güzel bulursam.
yüz elliye.
Vallahi sesten dolayı kusura bakmayın. Çok bağırıyor bizim pazarcılar, mecbur. Benim şeye benziyor. Yozgat'ta vardı ya arada. Ama erken böyle tüyleri yapıştı. Gidemiyorum, kaldım burada ha. Evet. Çıkalım hemen. Şimdi ben o kadar yoruldum ki Arı Pastanesi'nde şöyle girişe oturdum. Normalde üstte otururum. Şöyle pastalar da var ama ne istedim biliyor musunuz? Teşekkürler. Kıymalı gül böreği istedim. Şöyle çayım geldi. Kıymalı böreğim geldi. Aslında çok aç değildim ama tatlılar baksanıza. Bana göre büyük yani şu pastalar falan. O yüzden ben tercihimi gül böreğinden yana kullandım. En azından kendime geleyim. Yorgunluğum geçsin bakalım. Bana afiyet olsun. Ben şu Alpin'den almıştım kırmızı şapkayı. Böyle varsa onun renkleri bakacaktım ama ve lakin yoktur. Evet, yok. Şöyle bir renk var. Sarı, siyah olabilirdi. Ama yok. Şey, buraya gelmişken şöyle biraz, pardon, takı bakayım.
Değişik küpe varsa. Bakalım şöyle. Var mı öyle dikkatimi çeken çelik? Burası da şey neydi? Ürün çok ya, insanın gözlerini alıyor. Şöyle üç delik var ya bende. Bu hoşuma gitti. Hatta şunun aynısı var. Onu da böyle karşıya takarım diye düşündüm. Ama bilemedim. Şunlar hoşuma gitti. Şöyle. Bunların üzerinde fiyatları yazmıyor. Bir soracağım. Bilmem. Hoşuma gitti böyle ama. Başka bunun aynısı şöyle gümüş renginde olan var ama bu ara her şeyi böyle gold alıyorum. Aslında neydi ya? Bir tane bir vardı böyle, o yazıyı görünce muhakkak alın diyorlar da çeliklerde hani şu an göremiyorum ama sanki burada vardı ama göremiyorum. Şapka bakmaya girip küpe alıp çıkanlar. Şimdi başka butiğe gideceğim. Şöyle kalabalığa girmeden. Oraya da bir bakalım yeni ürünler gelmiş mi? Bugün yarın oradan kazak alacak ama aynı denk gelmeyiz. Gelseydik çekerdim size. Ya da kazağı görürsem orada çekerim. Ben şöyle başka butiğe geldim de şu nasıl değişik. Baksanıza ama bana göre he, bu önü mü? Evet, önü bu, arkası bu bence. Ama nasıl şık değil mi? Siyahı da var. Ne kadarmış? Söyleyeyim size. Görebilirsem tabii. Yazmıyor. Hmm. Şöyle bir bakayım dedim de üstüme göre bana göre bir şey bulursam. Şu iki karış olmayanlardan. Şöyle bir triko elbise var. Ay nasıl yumuşacık. Şu var şöyle bakın. İncili. Annem sever. Başka başka şurada var. Şunlar var. Yaren şuna bakacaktı, göstereyim size. Böyle şunun pembesi, kremi, siyahı var ama pembe de güzel, krem de güzel. Buna bakacaktı. Ay bu bana da olur aslında, genişmiş. Demin Elif'le konuşmuştuk. O da öyle bir şey bakıyormuş da. Bak o bana olurmuş ha, genişmiş. Bu kısa ama elbise bu. Altta elbise var. Ezan da okunuyor ya. Ben niye yavaş konuşuyorsam onu da bilmiyorum. Ay bu da öyle. Yumuşacık. Bak şunun da rengi o kadar güzel. Böyle yumuşacık. Ama bir tık daha böyle uzun olsaymış. Şu nasıl bir şey? Şu böyle uzun ama bunun da rengi çok iddialı ya. Değişik bir şey arıyorum ama yok ya. Neyse Yaren ona bakmaya gelecek de.
Bu da böyle bir hırka. Ben Yaren'i de atıyorum da şunlar falan var ya, o kadar güzel ki renkleri falan, ama uzak çekim yapayım, bana göre kısa. üç yüz T L'ymiş ama renkleri ne güzel. Krem, mavi. Ay çok güzel şeyler var da işte uymadı. Şunların da şeyi hoşuma gitti. Kumaşı. Bir de A V M'ye gidelim arkadaşlar. Teddy'ye bakayım. Şimdi duydum ki bir iki haftadır gelmiyorum. Teddy beni özlemiş. Ay ısınayım dedim bir de. Teddy'ye bakacağım arkadaşlar. Yeni ürünler varsa çekerim sizlere. Ama yoksa buradan şeye de uğrarım. Şu Barles miydi bir mağaza var ya, oraya da bir bakacağım. Ondan sonra artık yavaş yavaş gider Yeşim bacınız. Kabak pişireceğim ben daha. Acıkınca da buzlukta köfte var. Onu güzel böyle soğanlı domatesli ekmek arası yapacağım. Giderken ekmek alırız. Hatta bulursak şu ufak şöyle ekmekler oluyor ya. Onlardan alırız. Teddy'ye geldik bakalım. Bakalım yeni bir şeyler var mı? Aldım bu peynir tabağını BİM'den. yüz seksen miydi? Burada dört yüz olmuş. Vallahi şuna baktım. Şu dönmeli şey sunum tahtası. Bu da bir boy büyük olsaydı. Bir bunlar dikkatimi çekti yeni. Şimdi ben ne yaptım? Emral Çarşısı'nda şunu görüyor musunuz? Gözüküyordur umarım. Ee, o delik seneler önce böyle deldirmiştim ama arka tarafta kaldığı için küpe taktığımda gözükmüyordu ve kapanmış gibiydi böyle. Zorlayınca yine küpe giriyordu da onu deldirdim. Vallahi ani bir kararla. Evet, akşam trafiği bu taraf kilitleniyor niyeyse. Benimkiler gelmiş. Şimdi şöyle iki tane ufak ufak ekmek aldım. Birini buzluğa atarım. Ben aslında epeydir buğday ekmeği yemiyorum da. Nasıl güzel gözüküyor ya. Yavaş yavaş anneme çıkacağım. Bir kahve içerim. Ondan sonra giderim. Şöyle şey aldım. Neydi? Muzlu rulo. Annemle kahve içeriz. Onu bekliyorum. Ay buraya asansörsüz çıkmak var ya. Çok kötü yordu. Hadi bakalım. Yemek kokuları geliyor. Şimdi anneme geldim. Böyle arkayı bitirmiş annem. Yaren V yaka istiyormuş. Önü V yaka yapacakmış.
Açık, biraz açık yaptı yakayı dedi. Şuradan herhalde öyle giydi.
Ha biraz. Aşırı açık mı?
Yok ya, şuraya kadar.
Ha biraz gömlekle falan giyecekse.
Ha, gömlek de giyiniyor ko- bazı kazaklar.
Hı hı.
Benim beyaz kazak aldım ya şeyi, siyah beyaz.
Hı hı.
Onu beğendi, bir tane onu sana alırım dedi.
Alırız. Şey bu arada göstereyim, kardeşim anneme şöyle Elif'lerde var ya bu sehpa, aynısını almış. Bir de ne almıştı anne Rıza? He, damacanaya pompa göstereyim.
Baksana. O kadar güzel oldu ki baksana.
He şey örtüsüyle.
Ha, kılıfıyla.
He, Elif'inkinin aynısından almış.
Ha, şuraya basıyorsun.
Hı hı. Bu şarj oluyormuş ama değil mi?
Şey yapıyor. Ha, şarjını getirdi buradan.
Güzel, memnun kaldın mı?
He, telefonun şarjı uyuyor.
Güle güle kullan. Aa.
Hı hı.
Öyle arkadaşlar, şimdi annem Hemen kahve suyu koydu. Biraz soluklanayım.
Bak mısır ekmeği pişiriyorum.
Annemle kahve içelim.
Şeyi kavurdum da sen yumurtalı sevmiyorsun diye.
Mısır ekmeği pişiriyormuş. Benim karnım tok. Ben onları yiyemem de.
Lahana var ama.
Mısır ekmeği pişerse ben gidene kadar bir dilim alırım.
Onu vereceğim sana zaten yarısını.
Buraları bir toparlayayım.
Baksana.
Şimdi kahve içeceğiz annemle. Annem üzerine süt koyacakmış. Bu iyi mi anne o zaman?
He iyi.
Allah Allah, sen böyle süt koymuyordun.
Ya şimdi sen hangisini koydun bilmiyorum. Bir tanesine süt koyuluyor.
Anne köpüklü olan bu.
He?
Köpüklü olan.
Köpüklüye koymuyorum. Tamam o zaman.
Emin misin?
He.
Bu sen de her zaman içtiğimiz. Bu sadece ikisi bir arada.
O ona değil öbürüne.
Mısır ekmeği pişiyor. Bismillah.
Kaç zamandır yapmadım. Az Yaren istedi dün akşam.
Mısır ekmeği mi?
He, yapamamıştım.
Afiyet olsun şekerim.
Teşekkür ederim. Ellerine sağlık.
Hadi bakalım. Bize afiyet olsun. Aa, anında çıkardı böyle annem.
He?
Hemen çıkarıyorsun sen. Ha ne güzel. Hani hemen ters çeviriyorsun.
He he.
Bundan birazcık alırım lahanayla belki.
Yarısını al bir dolaba koy.
Yok yarısı. Yaren burada, ne yapayım?
Bir şey olmuyor ki.
Yok yok, Yaren burada olduğu için yarısını istemem. Bakın annemin mısır ekmeği. Ne koydun anne buna, söylesene.
Süt koydum.
Tamam.
Ondan sonra yağ koydum.
Ara ara soranlar oluyor. Sıvı yağ.
He, sıvı yağ.
Evet.
Tuz, bir tane kabartma tozu, iki avuç şöyle beyaz un.
O kadar. Şeker.
İki kaşık şey, tatlı kaşığı.
Ellerine sağlık. Şey koydun mu? Beyaz un.
Koydum dedim ya iki avuç.
Ha dedin mi?
Beyaz un koydum, eledim onları güzel.
Ellerine sağlık. Şimdi kahve keyfi yapalım.
Afiyet olsun.
Bunu örtmüyorsun değil mi bir şeyle?
Yok gerek yok ki, öyle sert olmuyor.
Şimdi neye geldim biliyor musunuz? Bim'den pirinç alacağım. Ben Bim'in pirincini seviyorum. Baldo. Sarma yapacağım da. Şöyle ablama aldığım üç yüz T L böyle desenli geliyor. Banyo takımları, banyo setleri. Fırçalık, tuvalet kağıtlı. Şu nasıl ki? üç yüz liraymış temizlik seti. Deterjan hazneli mop geliyor. O da üç yüz altmış dokuz T L olmuş. Gözümüzden kaçanlar şöyle. Ha, şunlara bakmak lazım, boneler. Başka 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 başka. Şöyle telefon tutacakları. Burada da böyle sepetler, uçlar. Bir de tavalar, hasır sepetler, hasır ekmeklikler. Şunlar da güzel kahve yanı. Öyle bunlar geliyormuş, el rondosu. Şimdi pirinci alayım arkadaşlar. Ayak havlusu, mandal falan. Ekmek. Ha ekmek aldım ya ben. Ay ben ekmeği aldım. İkisini de buzluğa koyacağım. Çünkü lahana yiyeceğim birazdan.
Yani lahanayla mısır ekmeği varken şimdi kim yer köfteyi? <laughs> Ben yemem. Eve gelir gelmez hemen kabağımın altını açtım. Üşenmezsem fırına atacağım, yoksa tencerede pişireceğim. Artık duruma göre bakacağım. Hemen annem şöyle lahana verdi. Orada yiyesim yoktu. Hatta pastayı bile bitiremedim. Lahanadan birazcık koydum. Böyle çok azıcık daha var. Çok almadım. Bir de şöyle mısır ekmeği verdi. Şimdi ne yapacağız? Çok da güzel olmuş. Bunu böyle ufalayacağım. Şurada dursun. Ya da şuraya koyalım. Hemen içeri geçeceğim. Bu da terleme yapmış da poşeti değiştireceğim. İlla ben aslında şunu almıyordum da işte anne bu ufak dedi. Olmaz kızım dedi. Şimdi birazcık lahana yiyeyim böyle mısır ekmeğiyle. Ekmekleri buzluğa koydum çünkü köfteyi bugün daha yapamam. Bunu da ara ara karıştırayım. Pişsin bakalım. Karnımı doyurdum. Bir ağırlık çöktü. Hemen sehpaları kaldırdım. Buraya oturdum. Edit yapıyordum. Ara yerin halılarını da kaldırdım. Müstesna'nın işi bitince bir tek salon kaldı. Sehpaları sileceğim. Bugünlük böyle üstünden temizlemiş olacağız. Böyle var ya, ellerimi kaldıracak halim kalmadı. O yüzden dedim müstesna süpürsün. Allah nasip ederse zaten bir iki gün sonra dip köşe yaparım. Hadi bakalım. Halıları gerçekten güzel süpürüyor arkadaşlar. Evet, saatlerimiz dokuz oldu. Şöyle kabak tatlımı şu minnoş tabağıma koydum arkadaşlar. Gerçi ay buraya bir saniye dökmüşüm. Eşimle demin kameralı konuştuk da onunla konuşurken e, şerbetini birazcık dökmüşüm. Fırına atmadım. Şimdi dün akşam da böyle oldum ve bu akşam da öyle oldum. Hemen şu sabahlığımı giydim. Bir üşüme geldi. Normalde duş almam lazım ama şu an hiç o enerjim yok yani. Bilmiyorum, bakalım çaydan sonra kendimi iyi hissedersem. Çayın da altını tekrar yakalım da. Az önce Barış'la konuşurken kafam dağıldı herhalde. Kapatmışım. Şöyle göstereyim. Üzerine fındık rondodan çektim. Mis gibi çayım. Kuru yemiş koydum ama bilmiyorum yer miyim? Böyle kendime bir tepsi hazırladım. Şimdi bu tepsiyi alacağım ve içeri geçeceğim. Güzel yorumlarınıza döneceğim. Böyle beş saate kadar yaptım ama böyle sayfayı yenilediğinizde birçok yorum geliyor. Elleriniz kollarınız dert görmesin. Allah razı olsun her birinizden. Kendimi göstermeden burada da kapanışımı yapayım arkadaşlar. Dediğim gibi böyle bir şahtım kaydı. Niye öyle oldum bilmiyorum. Umarım inşallah sıkılmadan keyifle izlemişsinizdir. Bugün izlediğiniz gibi annemin koltuk işini halletmeye çalıştım. Artık haber bekleyeceğiz. Bakalım Kayseri'den ne zaman gelecekler. Daha sonra çarşıda işlerim vardı, hallettim. Anneme gittim, kahve içtik. Anacığım lahana mısır ekmeği verdi. Mısır ekmeği bana yarısını al dedi. Keşke alsaydım. Evet, daha bir kısmı duruyor ama gerçekten çok güzeldi böyle. Hatta gece canım isterse yoğurtla yiyeceğim. Biz yoğurtla da çok severiz.
Öyle işte eve gel, onu yap, bunu yap. Evi müstesna süpürdü. Ben sadece şöyle silipiyle yalandan bir toz aldım. Detaylı inşallah yapacağım. Çok da konuşmayayım. Umarım inşallah keyifle izlemişsinizdir, tebessümle izlemişsinizdir. Yarın inşallah burada tekrar buluşmak dileğiyle kendinize iyi bakın. Rabbime emanet olun. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.